Ne?
Kaç sene oldu be evleneli? Sene geçti. 4 sene geçti bence.
Anne, Kuzey Efe seni çağırıyor.
He? Demeyeceğim. Tabii yok.
Ne oldu? Ben gidiyorum. Hadi. Boklarında sınıfta yoksa değil.
Eskiden hep karşı çıkar. Ben hep karşı ya. Yok. Bu çocuk bu şeyi bu da çaldı. Bu çocuk evlat, bu evlatlar falan filan. Çocuklar göstereydi zaten.
Ahmet diyorlar onlar.
He.
Onları aman aman
Ahmet ne için aldı?
Şey,
Ben gördüm zaten.
görmüyorlar pek ya.
Tabii hemen beklemek olmuyor.
Patronun da adı ne babam diyor, filmlerden ne var ne var, kesin diyor. Acı oynuyorum da.
He?
Ahmet da aşırı oynuyorum da.
Kim?
Aşırı var.
Onlar bir şey varlar, yeni
Oynuyor mu?
Oynuyor.
Çocuk oynuyor mu?
Oynuyor.
O zaman aşırı da oynuyordu.
O da bir oynuyor.
Oynuyor.
Çok, çok iyi şeyini kabul etmiyor.
O iyi değil mi?
He?
O iyi değil mi? Açık ol.
Karşı
Ben de oynuyorum da ben çok bilmiyorum.
Daha yeni yeteneği yok ya. He? Çok geldi ya. Bir oranın arasında biri başladı. Bunun yüzünden başladı. Bundan bir şey battı ya. Abi beni başlattırdı.
Sen oynamıyorsun.
Kendisi bıraktı.
Bilmiyorum
Valla şimdi senin yerine bu sabahlara kadar oynuyor.
Biliyorum ki 6-7 gün şuna bile gelmiyorum.
Ya aslında kalktım çok kalabalık kalmadı.
Giren
Çok falan geldi. Ondan sonra falan falan geldi.
şey oluyor ya. Bir de
Ben çok konuşuyorum biliyorum.
Ay oluyor.
Acaba kaçırdım ben de bir bakıyorum. İki tane
Ben açıyorum.
Ayşe gidiyordu bazen
Sonra oluyor bana.
Ayşe gidiyordu hatta bazen.
Bazen yazıyor hatta ben oyundayken falan. Lan ben oynamayınca misafirler var benim.
Abi video açık kalmış ya.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bugün uçma asarı yapıyoruz. Abim ayağa kalkıp yatağın üstüne atacak. Çok, çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Ay, çıktım.
Tamam tamam. Tamam tamam hadi. Aa acıyor.
Üstüne çıktım.
Hayır geç. Arkadaşlara bir kumbaramızı gösterelim.
Bili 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 bili. Arkadaşlar güler yüz.
Hadi gel.
Güler yüz.
Arkadaşlar ilk önce kumbaramızı gösterelim. Çekil. Kumbaramız böyle, kapağı da var.
Hadi.
Ne?
Arkadaşlar.
Aşağı git de kapıyı aç gir hadi.
Kim geldi?
Hadi.
Kim geldi?
Misafirler geldi Seva abla hadi.
O kaç kişi geliyor?
Aşağı git kapıyı aç gir.
Sen aç be! Anne biz video çekiyoruz, aç be. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Abi sen aç be.
10. Dur. 10 11 12 13 14.
13, 15, 17,
Lan dur. Arkadaşlar bir sürü bozuk para var.
20, 21, 22, 23.
10 11 12 13 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 20 26 27 27 lira bu.
Arkadaşlar güler yüz var.
27.
Bozuk bozuk. Paranın içinde bir tane bir şey daha var. 10 lira bir tane. Anne! Tamam. 10 lira bir tane daha var. Kaç para vardı lan? 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 buçuk lira var. 38 buçuk lira var. 38 buçuk lira var.
Öldü.
Ha. Çekil. Çekil.
Mi, ego. Şiş benim annem uyur.
Hüseyin.
Annem uyur benim. Benim annem uyur.
Sen geç şuraya. Çekil oradan. Çekil oradan. Sen atarsa döverim. Neyse ki hepsi düşmedi. Arkadaşlar biz bir yere gidip geliyoruz. Bir dakika bekleyin. Şu kumbarayı koyup geliyoruz. Bekleyin. Kapıyı kapat.
Ne kadar misafir geldi?
Arkadaşlar orada bir sürü misafir var. Size nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama bir şekilde göstereceğim. Bir şekilde göstereceğim. Bir şekilde.
Arkadaşlar ben sizi göremiyorum. Ben arkadaşlar.
Bir şekilde göstereceğim.
Merhaba arkadaşlar.
Vallahi bir şekilde göstereceğim.
Yeni video.
Hemen.
Arkadaşlar biz niye video çekiyoruz?
Hemen. Şarjım bir ama gösteremem. Nasıl göstereceğim bilmiyorum. Video her an kapanabilir. O yüzden dikkat edin. Hadi gelin, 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 gelin. Gelin, gelin, gelin. Gelin, gelin, gelin. Arkadaşlar. Ben su içeceğim. Su. Su. Şu telefonda su içeceğim. Ben dur dur şuraya açayım.
Allahu Ekber lan.
Ben tutayım mı?
Yok dur dur dur. Ama düşmesin ha, dikkat et.
Osman düş.
Osman dış, babam dış.
Arkadaşlar bizim mutfak böyle. Ama gece oldu. Arkadaşlar.
Ah. Ver.
Arkadaşlar ama gece oldu bakın. Arkadaşlar ama gece oldu.
Arkadaşlar gelin balkona çıkalım. Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar size balkonu göstereceğim. Hadi bakalım.
Bak.
Heh.
Çıkın dışarı.
Heh, kaç kaç.
Çıkın dışarı.
Kaç kaç.
Çıkın dışarı. Ha,
Annem bize çağırıyor. Koş.
Baskın masanı. <laughs> Yakaladım.
Arkadaşlar misafir geldi. Hadi git. Arkadaşlara misafirleri göster gel. Arkadaşlar ben buradayım. Allah çok utanıyorum. Hadi git.
Arkadaşlar kaçın.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Arkadaşlar bugün yiyeceğim.
Arkadaşlar sürü var evde, sürü. Kız sürüsü var evde.
Arkadaşlar biz kızda
İki tane erkek var. Allah orada kaç tane kız var sayamadım.
iki tane erkek mi?
Sayamadım vallahi evet. Biz var ya ikimiz sadece.
İki tane erkek mi var?
Bu sefer durun siz, ben bir yere gidip gel. Bize gel. Gel. İçinizde kaç kişi?
Herkesin öyle.
Merhaba.
Hey, tuvalete gibi olmuşsun. Maşallah.
Arkadaşlar vallahi kaç.